Basıncılar olmasa da öncelikle onlara teşekkür etmemiz gerekiyor. Öncelikle onlara teşekkür ediyorum. Onlar olmasa kimse sesimizi duymuyor. Ya Rabbi, Ya Rabbi, sen bu emeği boşa götürmeyle dua edin. Ya Rabbi, Rabbim bizim emeğimizi boşa götürmesin. Çocuklarımız sana emanet, yine o emaneti senden istiyoruz. Sen o emaneti bize geri getir.
Benim kardeşim Şemdinli'ye götürdüm. Bu 8 sene oldu. Diyarbakır'a gittim, eylem yaptım orada. Ondan sonra gittim Hakkari'ye eylem yaptım. Şu anda Van'a geldim yaptım. Benim kardeşim zaten hastadır zaten, engellidir. Zorla köye götürdümüştür. Şu ana kadar haberim olmadı. Götürmüştür.
8 yıl önce.
8 yıl önce şu ana kadar hiç haberim yoktur. Hep bekliyorum. Bir şey haberim yoktur.
Engelli dediğin
Engellidir. Bedensiz engellidir. Zaten raporu vardır. Her zaman okula gitti Şemdinli merkeze. Fiziklere gitti. Ondan sonra gece köye geldi. Sabah baktım kalmadı. Götürmüştür. Bazen vardır onun milisleri vardır. Satmıştır. Ne yaptı? Nasıl götürdü ben onu bilmiyorum ki. Gelin Türk devletimizi teslim olun. Cezası yok. Bir şey yok. Siz serbest bırakıyorsun. Eski gibi değil ki. Ben Diyarbakır'a gittim, eylem yaptım. Hakkari'ye gittim, Van'a geliyorum. Her türlü devletimizi teslim ol. Hiçbir şey yok. Ceza yoktur.
Özellikle dün Azerbaycan'da düşen uçakta şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Tüm ülkemizin, tüm milletimizin başı sağ olsun. Bu vatan için çok şehit verildi. Ben de 26 yıl bu görevi yaptım. Kardeşim de üniversitede, Balıkesir'de üniversitede okurken orada kandırdılar, götürdüler, kayboldu. Haber de alamadık. Annem kardeşimin cehizini hazırlamış. Biz çağrı yapıyoruz kardeşimize. Bir fırsattır. Bu çözüm inşallah başarıya ulaşır. Kardeşim gelir, inşallah evlendiririz. Onun da bize faydası annesine babasına baksın diyorum.